Volkan Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler efendim. Sağ olun, bizler deyiz. Biz öncelikle çok teşekkür ediyoruz. Misafir ettiniz, ağırladınız bizleri burada. Hemen böyle bir Volkan Bey'i tanıyarak başlamak isteyeceğim. Buyurun efendim.
Tabii ki Anadolu Üniversitesi Turizm Otel İşletmeciliği mezunuyum. Uzun yıllar otellerde yöneticilik pozisyonunda çalıştım. Türkiye'de turizm sektöründe olan en büyük sıkıntılardan biri kalifiyeli personel maalesef.
Yetişmiyor artık.
Kesinlikle. Buna nasıl bir çözüm bulabiliriz diye bir çalışma başlattık. 2000 yılından bu yana Avrupa'nın birçok yerini artı Dubai, şu an Türkiye'de faaliyet veren EuroJob Türkiye'yi getirmiş bulunmaktayız. Bu yıl ve geçen yıl itibariyle çok fazla deneyimli personelleri doğru otellere, doğru personelleri yerleştirmiş bulunmaktayız. Ve bununla gurur duyuyoruz. 2026 yılı içerisinde yerli personel ve yabancı personel olarak gerçekten iyi çalışmalarımız, ciddi görüşmelerimiz mevcut. Taleplerimiz çok fazla. Doğru personelleri doğru otellere yerleştirmekten mutluluk duyuyoruz.
Yani bir puzzle parçası olarak düşünürsek yerli yerinde olmalı her şey.
Tabii ki biz şunu savunuyoruz. Herkes her işi yapamaz. Eğitimini almış olan donanımlı kişiler sektörde yerlerini alması gerekiyor.
Biz de bu yolda başarılar dileyelim. Son sözlerinizi alın mı? Buraya gelenlere, izleyicilerimize, <coughs> affedersiniz, tüm Türkiye'ye istikrarlı ve tecrübeli bir isim olarak neler aktarmak istersiniz?
En sonunda şunu söylemek istiyorum. EuroJob Türkiye olarak fuarda standımızda bütün işverenleri ve sanırım burada normal çalışmak isteyen arkadaşlarımız da mevcut. Standımıza bekliyoruz. Herkese iyi fuarlar diliyorum.
Biz de herkesi buraya davet edelim. Gelsinler, görsünler, yaşayarak görsünler. Bir çayınızı, bir kahvenizi içerler, bir tanışmış olurlar. Başarılarınız daim olsun. Hoşçakalın.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun.